Öncelikle herkese merhaba. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere Hazal Subaşı'dan güzel görüntüler sunacağız. Adını Sen Koy dizisiyle ekranlara çıkan Hazal Subaşı oyunculuğa yeni dizilerle devam ediyor. Dilek Taşı dizisinin başrolüne çekilen Hazal Subaşı yeni görüntülerini paylaştı. Partneri Salih Bademci ile beraber oyunculuğa başlayan Hazal Subaşı yeni dizide Perihan Savaş'la da bir arada oynayacak. Güzel oyunculardan muhteşem görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.